Ben seni keman çaldığında dinlemeyi de geleceğim. Çekme tamam mı bebeğim? Çok güzel, çok akıllı bir kızsın sen. Çok canım yandı. Bir tane daha alayım. Özür çok dilerim canını yaktığın için. Hayır ki. ondan bacaklarım çıkacağım. Tamam hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok. Elimi tutar mısın? Ver tabii ki tutarım. Tabii ki. Çok Korkma ince <laughs> oh. tamam mı? Aa, deneyeceğim Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle Bacaklarımı ayaklarımı hissediyorum. O ayakların üzerindeki o demiri kopartacağım <laughs> Annene çok benziyorsun dışarıda <laughs> annenle konuştum Annen <laughs> gayet seni bekliyor tamam mı? Biz çok senden özledi. haber ilettik O da seni çok özledi <gülüyor> Tamam <gülüyor> Çok korktum